Sevgili izleyiciler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan Ramazan'ın ikinci iftarında Ankara'da oturan bir ailenin evine misafir oldu.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan orucunu ziyaret ettikleri bir ailenin sofrasında açtı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan, Ramazan'ın ikinci iftarında Ankara'nın Mamak ilçesinde oturan bir ailenin misafiri oldu. Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan, üç çocuklu aileyle iftar yaptı. Yemeğin ardından çay içildi, sohbet edildi. Erdoğan çifti çocuklara tablet hediye etti. O anlar fotoğraf karesine böyle yansıdı.
Sevgili izleyiciler, Ankara'ya döneceğiz. Az önce Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan'ın ziyaret ettiği o aileyi e, hemen dönelim. Bugün de T G R T Haber muhabiri arkadaşımız Emin Kuvat Ankara'da o ailenin yanında. Sözü hemen Emin'e bırakalım.
İkinci gününde ziyaret ettiği ve iftar sofrasına konuk olduğu Doğan ailesinin evindeyiz. Dilerseniz kısaca hemen onları tanımak istiyorum ve akabinde de o akşam neler yaşandı onları sormak istiyorum. Hemen evin reisi, evin babası Satılmış Doğan'la birlikteyiz. Efendim, neler yaşandı o gün? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı karşınızda görünce neler hissettiniz?
Çok mutlu olduk Cumhurbaşkanımızı karşımızda gördüğümde. Sevincimizi yani anlatamam yani o yaşanması gereken bir şey. Yani çok mutlu olduk. Şeref verdi evimize gelmekle.
O gün kapıyı siz mi açtınız?
Evet, biz açtık ama gördüğümüz zaman mutluluk mutluluktan uçuyorduk yani. Elimiz ayağımızla ulaştığımız Cumhurbaşkanımızı gördüğümüz zaman çok mutlu olduk.
Peki bekliyor muydunuz? Haberdar mıydınız? Çat kapı mı oldu bu ziyaret?
Cumhurbaş, Cumhurbaşkanımızın geleceğini bilmiyorduk. Gördüğümüz zaman çok mutlu olduk. Şeref verdi evimize. Yani ne yapacağımızı şaşırdık bir anda Cumhurbaşkanımızı gördüğümüz zaman.
Evet, Gülden Karacık Demirtaş Satılmış Doğan'ın kucağında oturan e, küçük bir kız da var tabii ki, kendi kızı. E, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da fotoğraflarda elini öptüğü e, kardeşimiz. Hemen ona da sormak istiyorum. Neler yaşadı o gün? Ama biraz utangaç olduğu için şu anda çok da fazla konuşmak istemiyor. Yayın öncesinde aslına bakarsanız Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın elini bayramda da öpmek istiyorum demişti. Bu ifadeleri kullanmıştı. Tekrarlayacak mı bilmiyorum ama hey, oyuncağıyla oynuyor şu anda. Evet, hemen ablasına geçelim. Aslına bakarsanız kapıyı açanlardan bir tanesi de o İlayda'ydı değil mi? Evet İlayda, neler hissettin o anda? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı daha önce tanıyor muydun?
E, televizyonlarda görüyordum ama burada görünce bir farklı oldu. Çok heyecanlandım. Çok mutlu oldum.
O gün annene de sofrada belki yardım etmiştin. Hemen ekstra tabaklar çıkarttın. Hem Cumhurbaşkanı Erdoğan hem de Emine Erdoğan için.
Evet.
Neler konuşuldu sofrada? Okullarınızı sordu mu?
E, sordu. E, okullar kapalı dedik işte böyle konuştuk. Çay falan içtik.
Sonra hediye hediye verdi bize Tayyip dedem.
Neler hediye etti size?
Bir tane bilgisayar, yani laptop, bir tane iki tane de tablet hediye etti.
Tabii siz bunları eğitimlerinizde de kullanacaksınız.
Evet.
Peki hemen Ebru'ya da dönmek istiyorum. O da ortanca e, çocukları Doğan ailesinin. Ebru'cum sen neler hissettin o gün?
Ee, ben o gün çok mutlu olmuştum.
Cumhurbaşkanı geldi, Emine Erdoğan geldi, eşi Emine Erdoğan. Neler konuştunuz siz onunla?
Hmm, biz mi? Şeyler konuştuk, okulunuz nasıl gidiyor dedik. İşte iyi gidiyor falan dedik.
Peki hemen hemen evin annesine aslına bakarsanız o gün iftarda yükü çeken kadına dönmek istiyorum. Evet Dilek ablacığım, Dilek Doğan'la birlikteyiz. Dilek Hanım, neler hissettiniz o gün Cumhurbaşkanı'nı görünce?
Ya ben ilk görünce yani çok mutlu oldum. Ne yapacağımı bilemedim. Çok şaşırdım. Bize sürpriz oldu. Geldiği için çok teşekkür ederiz. Emine Hanım, e, Sayın Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyorum. Onların ellerinden öpüyorum. E, bize geldiler. E, sofra açtık, beraber yedik, içtik, e, güldük, eğlendik. Tatlımızı, çayımızı içtik. Allah ne verdiyse onu hazırladım. E, buna da şükür. E, e, bilmiyorum ya. <laughs> Ne diyeceğimi bilemiyorum zaten. E, mutluluktan uçacaktım. Yani Sayın Cumhurbaşkanımız şu- yani karşımızda oturuyordum. Eşi Emine Hanım aynen öyle. Yani çocuklarımı sevindirdi, beni sevindirdi, eşimi. Çok sağ olun. Allah hep herkesten, Sayın Cumhurbaşkanımızdan, eşi Emine Hanım'dan, milletimizden, devletimizden Allah razı olsun. Allah onları başımızdan eksik etmesin. Ya, <laughs> Yani başka ne diyeyim yani.
Peki Dilek Hanım, size de bir armağanı olmuş herhalde, bir hediyesi olmuş hem çocuklar için.
Aynen aynen çok teşekkür ediyorum. Televizyon armağan etti. Ellerinden öpüyorum. Televizyonumuz yoktu zaten, bozuktu televizyonumuz. Televizyon armağan etti. Çocuklarım için iki tablet, laptop, internetimiz yoktu. Çocuklarımız canlı derse girmiyordu. Çok geri kaldılar. Eşim de zaten çalışmıyordu. Eşim için bir iş inşallah hayırlısıyla ola- olacak inşallah. Tek isteğim o zaten Yüce Rabbimden. Allah Cumhurbaşkanımızdan razı olsun. Ellerinden öpüyorum. Allah'a emanet olsun. Kendine iyi baksın. O bizim gururumuz. İyi ki varlar.
Peki Dilek Hanım, hemen tekrar Satılmış Bey'e dönmek istiyorum. Aslına bakarsanız Satılmış abicim, şimdi o kapı açıldı. İftar için yemeğe davet geldi. Cumhurbaşkanı buradaydı. Bu oturduğumuz yerdeydi. Sizin için de bir iş kapısı da oldu. Aslına bakarsanız bir fırsat da oldu. Neler söylemek istersiniz?
Valla Cumhurbaşkanımızı hani televizyonlardan neyim takip ediyoruz ama yani karş- karşımızda gördüğümüz zaman çok mutlu olduk. Yani oturduk, sohbet ettik. Yani Cumhurbaşkanımız çocuklar olsun, yanındaki çalışanlar olsun yani çok alakalı yani çok candan biri yani. Çok mutlu oldum yani anlatılmaz yani.
Peki o gün neler konuşuldu aranızda? İkili muhabbetler geçti mi?
Yani ikili muhabbet aynı aile gibiydik. Hani bir ailemiz mesela uzaktaki bir ailemiz gelmiş gibi yani öyle candan bir sohbetimiz geçti Sayın Cumhurbaşkanım.
Şekerciden.
Peki iş konusunda şu anda ne durumdayız? Siz e, uzun zamandır mı işsizdiniz?
Üç buçuk senedir işsizdim, evet.
Şu anda size nasıl bir imkanda bulundular?
Sağ olsun Cumhurbaşkanım bana bir iş verdi. Çoluğumun çocuğumun şeyi için işime başlayacağım. Allah razı olsun Cumhurbaşkanımdan.
Peki, çok teşekkür ederim. Hemen kameraman arkadaşım Mehmet Tren'le birlikte Doğan ailesinin evindeydik. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan'ın Ramazan ayının ikinci gününde iftar sofrasına davet etmişlerdi. Evet, hemen bir aslına bakarsanız bir şey söylemek istiyor küçük kardeşlerimizden bir tanesi. Evet.
Ben Tayyip dedemin bayramda elini öpmek istiyorum. Davet ediyorum evimize bayramda da. Gelin.
Yoksa sen mi gidersin bu sefer?
İnşallah ya biz gideriz ya da Tayyip dedem gelir inşallah.
Evet, işte görüyorsunuz. Küçük kardeşlerimizin de dilinde artık aklında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan'ın bu davetleri olacak. Tabii ki heyecanlılardı, mutlulardı. Kapıyı açtıklarında büyük bir sevinç yaşadılar anlattıkları kadarıyla. Hediyelerle geldi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Özellikle baba Satılmış Doğan'a bir iş imkanı sundu çocuklarının rızkı dolayısıyla tabii ki bunun yanı sıra bunun yanı sıra öğrenciler de öğrenciler olan kardeşlerimiz için tablet, bilgisayar ve internet imkanı sundu. İşte şu anda Mehmet Tren de gösteriyor. Kameraman arkadaşım Mehmet Tren de buraya geldi. İşte televizyon da kurulmak üzere zaten. Artık eğitimlerini de daha rahat alacaklar. Eğlencelerini de aynı şekilde aktivitelerini de yapacaklar ve doyasıya eğlenecekler. İnşallah bundan sonra da yine Doğan ailesi gibi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan diğer aileleri ziyaret ederek bu tür imkanlar sunacaktır diyelim. Gülden Kayacık Demirtaş ve sözü yeniden İstanbul'a bırakalım.
Emin, çok teşekkür ediyoruz sana ve kameraman arkadaşımıza, bizden de çok selamlar o aileye.